Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte H and M ve Mango'dan aldığım yeni sezon ürünlerimi deneyelim. Çünkü henüz aldım ve mağazada da denemedim açıkçası. Dedim ki evde hep birlikte kombinleyelim. Bakalım bu ürünler nasıl, güzel mi, kombinleri nasıl olacak hep birlikte görelim. O halde sözü daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlarım, aldığım ürünleri ben şöyle tabureme yerleştirdim. Buradan hep birlikte bakalım neler almışım. Önce H and M'le başlamak istiyorum. Çünkü H and M'de gerçekten birbirinden güzel ürünler vardı. Ve hepsini almak istiyordu gönül. Ama tabii ki hani bütçemizde buna el vermediği için aralarından güzel olabileceklerini düşündüğüm, birbiriyle kombinlediğimde şık olabileceklerini düşündüğüm ürünleri aldım. Ve sizlere bu aldığım ürünleri bir an önce göstermek istiyorum. O halde arkadaşlarım, önce ürünlere bakalım, sonra da güzel kombinlerimize bakalım. Öncelikle şöyle beyaz bir keten pantolon aldım H and M'den. Tam bir yaz klasiği diyebiliriz değil mi? Yani beyaz keten pantolon eşittir yaz. Eğer yaz geldiyse bir beyaz keten pantolon ister diye düşünüyorum. Bilmiyorum yanılıyor muyum? Çünkü her şeyle kombinlemek hem çok kolay hem de gerçekten çok şık. Pek çok renkle çok şık ve çok güzel duruyor. Çok asil duruyor açıkçası. O yüzden de ilk olarak böyle bir beyaz keten pantolon aldım. Pantolonun fiyatı ve kodu bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir strapless yakalı crop top aldım ve böyle bir kırmızı renkte. Çünkü ben strapless crop topları çok beğeniyorum ve her şeyle de güzel bir şekilde kombinlenebiliyor diye düşünüyorum. Şöyle üstümde olduğu gibi Eteklerle, pantolonlarla, şortlarla çok şık duruyor tabii yerine göre. Özellikle bunu akşam gezmelerinde de çok güzel bir şekilde kombinleyip kullanabileceğimi düşünüyorum. Gündüzleri zaten çok hoş bir şekilde kullanılır. Evet arkadaşlarım, onun dışında şöyle bir çizgili pantolon aldım. Saten bir pantolon. Şöyle kahverengi çizgileri var. Gerçekten çok şık ve bu sezonun da modası biliyorsunuz. Hem modaya uygun hem de şöyle bakar mısınız ne kadar cool bir parça. Hazır moda olmuşken böyle bir kıyafeti de almak istedim. Çünkü çok beğeniyorum bu tarzı. Bu rahat ama şık görüntüyü çok beğeniyorum. Ve açıkçası bu pantolonu kombinlemek için de sabırsızlanıyorum. Çünkü bakalım güzel bir şekilde kombinleyebilecek miyim ve bana yakışacak mı? Birazdan ona da bakacağız arkadaşlarım. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, çok hoş. Şöyle belinde de bir lastiği var. Önden şöyle bağlamak için küçük şeritleri de mevcut. Gerçekten şık bir parça. Evet arkadaşlarım, onun dışında şöyle yeşil bir crop top aldım. Arkasında şöyle bir sırt dekoltesi var. Şortlarla, pantolonlarla, eteklerle, her şeyle çok şık durur. Ayrıca şu hem yaka detayına hem de şöyle eteklerindeki bu pili detaylarına bayıldım. Evet arkadaşlarım, onun dışında şöyle hoş bir üst aldım. Gerçekten çok şık bir üst. Şöyle asimetrik yakalı ve boyundan bağlamak için böyle hoş bir detayı var. Son derece şık. Özellikle yaz akşamlarında güzel kombinler yapabilmek için kullanacağımı düşünüyorum. Kışın da üstüne bir ceket alınarak kullanılabilecek türden, hani her mevsim işime yarayacak bir ürün diye düşünüyorum. Özellikle siyah renk olmasına da bayıldım. Çünkü benim kurtarıcı parçalarım arasına girebilir. Bazen biraz şık olmamız gerekiyor ya ve dolabımızda da hiçbir şey bulamıyoruz. Yani aslında dolabımız tıklım tıklım dolu ama biz nedense hiçbir şey bulamıyoruz ya. O günlerde elimin bu bluza gideceğinden eminim. Çünkü bu bluzu giyeceğim. Üstüne de bir ceket, e altına da ya bir etek ya bir pantolon tamamdır. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlarım, ve şöyle nar çiçeği renginde bir etek aldım. Böyle çok hoş, çok şık. Bu yıl tül etekler, dantel etekler çok moda. Bu etek için tül diyemeyiz ya da dantel diyemeyiz ama çok kalın bir kumaşı olduğunu da söyleyemeyiz. İçinde astarı var, şöyle şuraya kadar falan. Son derece rahat, son derece şık görünen bir etek. Umarım bu eteği de güzel bir şekilde kombinlerim. Fiyatı ve kodu da bu şekilde.
Evet arkadaşlarım, şöyle bir crop top aldım. Lastik detayları olan ve altında şöyle hoş pili detayları olan gerçekten çok şirin bir üst. Tam bir yaz kıyafeti. Ne dersiniz? Üstümdeki etekle bile şöyle gayet hoş bir şekilde kullanabilirim. Ve arkasındaki şöyle şu detaylarına bakar mısınız? Çok şık bağlama detayları var. Böyle kurdaleli kurdaleli. Evet arkadaşlarım, bu ürünün de fiyatı ve kodu bu şekilde. Ve şöyle kısa bir etek aldım arkadaşlar. Bu yıl özellikle pudra pembesini elbiselerde, eteklerde, üstlerde, her şeyde çok göreceğiz. Çünkü çok moda. Ben de şöyle pudra pembesi böyle tatlı bir etek gördüğümde dayanamadım. Umarım benim üstümde de güzel bir şekilde durur. Çünkü çok tatlı ve balon etekler de bu yıl biliyorsunuz çok moda. Şöyle balon etek gerçekten hoş bir parça diye düşünüyorum. Ve şöyle bunu da üstüyle birlikte aldım. Eteğimizin fiyatı ve kodu bu şekilde. Ve az önceki eteğin üzerine de şöyle hoş straplez yaka bir crop top aldım arkadaşlar. Bunun da altı tıpkı eteğimizin altındaki balon etek tarzında dikilmiş. Arkası şu şekilde lastikli, üstte giymesi gayet kolay ve üstte gerçekten rahat bir şekilde kullanılabilecek hoş bir parça. Her şeyle kombinlenebilecek bir parça. Ve H and M'den aldığım son parçamız da şöyle bir üst arkadaşlar. Böyle bir kahverengi. Özellikle bu yıl kahverenginin nasıl bir yükselişte olduğunu gördük. Kıştan itibaren gerçekten her şeyde gördüğümüz hoş ve asil renklerden biri kahverengi. Ben çok beğeniyorum. Kendime de yakıştırıyorum, ne yalan söyleyeyim. Sevdiğim renklerden bir tanesi. Yazın da şöyle bir crop top almak istedim. Evet arkadaşlarım, bu crop topun fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet arkadaşlar, H and M poşetiyle işimiz bitti. Sırada Mango var. Evet arkadaşlarım, şimdi Mango'dan ne aldım buna bakalım. Evet, şöyle bir elbise aldım arkadaşlarım. Yaz düğünlerinin kapımızda olduğu bu günlerde Mango'dan da iki güzel elbise aldım. Bir tanesi böyle turuncu renk. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten hoş bir elbise. Şöyle balon etek tarzında. Üstü de böyle hoş bir elbise. Şöyle arkasında uzun bir fermuarı var arkadaşlarım. Fiyatı ve kodu bu şekilde. Sevdiğim bir model ama bakalım benim üstümde nasıl duracak hiç bilmiyorum. Ve ikinci elbisemizde çok farklı bir şey aldım. Normalde çok giymediğim, çok elimin gitmediği bir elbise aldım arkadaşlar.
Evet, şöyle dırıdırım. <laughs> Evet arkadaşlarım, gerçekten çok farklı bir elbise benim için. Böyle çiçekli elbiseler çok fazla hani giydiğimi söyleyemeyeceğim, ne yalan söyleyeyim. Birkaç yıl önce Zara'dan bir kırmızı çiçekli elbise almıştım. Onun dışında da çiçekli elbise aldığımı çok hatırlamıyorum. Ama bu yıl özellikle tereyağı sarısının ve maxi midi elbiselerin moda olduğunu düşünerek ve çiçekli elbiselerin tabii ki bu elbiseyi satın almak istedim. Çünkü çok farklı bir kesimi var. Şöyle arkadaşlarım. Evet, böyle askıları olan bir elbise. Askılarını arkadan ayarlamak mümkün. Arkasında şöyle uzunca bir fermuarı var. Şurada lastik detayları var. Son derece rahat giyilebilecek ve rahat edeceğimiz bir elbise sanıyorum. Eteği bu şekilde ama şurada şöyle bir korse tarzı bir dikimi var. Bunu sizlere mutlaka göstermek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Ve şöyle çok hoş, çok farklı bir kesimi, dikimi var. Böyle uzun bir elbise. Elbisenin fiyatı ve kodu bu şekilde. Evet, umarım bana yakışır ve ben de yaz günlerini bu elbiseyle geçiririm. Çünkü gerçekten bu elbise için de son derece heyecanlıyım. O halde hemen deneme bölümüne geçelim. Evet arkadaşlarım, bu hoş takımı böyle giydim ama hangi renk ayakkabıları giyeceğime karar veremedim. Şöyle biraz daha koyu pembe bir ayakkabılarım var. Ya da böyle bir sarı renk. Hatta bu yılın modası tereyağı sarısı. İkisi de hoş durdu. Hani pembe de hoş durdu, uyumlu oldu ama sarı da böyle birazcık bir kontrast bir hava yaratarak sanki böyle kombini biraz daha yukarı çıkardı diye düşünüyorum. Sanırım pembe renk daha güzel oldu. Evet. Takımı nasıl buldunuz arkadaşlar? Ben çok beğendim. Çok şirin. Hem modaya uygun hem gerçekten de hoş bir takım. Hani böyle balon etekleri, şöyle şurada da bu aynı eteklerindeki detaydan olması. Hoş bir kombin. Arkası lastikli olduğu için de son derece rahat. Ben diğer pembe ayakkabımı da hemen giyeyim. Evet arkadaşlarım, bu pudra pembesi takımımı bu pembe çanta ve pembe ayakkabılarla kullanabileceğim gibi şöyle beyaz bir çantayla da kullanabilirim. Evet, beyaz çantamızı da kullansak şöyle, bence böyle de gayet şık, gayet hoş bir kombin. Bu güzel takımı şu pembe terliklerimle de kombinleyebilirim. Elime de bu beyaz çantayı aldığımda şöyle gerçekten çok şık, çok zarif, çok hoş bir kombin. Evet arkadaşlarım, H and M'de gerçekten çok hoş ve çok farklı şeyler bulduğum için çok mutluyum. İkinci kombini de çok beğeneceğinizden eminim. Hemen geçelim ikinci kombine.
Evet arkadaşlarım, bu beyaz keten pantolonumu şöyle yeşil crop topla kombinledim. Bence gayet hoş oldu. Şöyle ve bu kombin içinde şöyle iki tane çanta fikrim var. Şöyle kullanabileceğim bir çanta. Evet. Bu şekilde bence gayet hoş ve şık bir kombin olarak kullanılabilir. Ama sanki bu çantam bu kombinimle biraz fazla koyu kaçtı. Bir de bu çantayla bakalım. Şöyle kullanabilirim. Küçük ama şirin bir çanta ve bu kombinle de sanki biraz daha iyi oldu gibi. Ya da arkadaşlarım bu yıl çok fazla göreceğimiz bu sepet çantayla da kombinleyebilirim. Bu yıl sepet çantalar gerçekten çok moda. Bu küçük formları, büyük formları veya medium. Evet arkadaşlarım, bu kıyafetimin altında ben pembe terliklerimi kullandım ama beyaz sandaletler de çok hoş olacaktır. Hemen deneyelim. Evet arkadaşlarım, bu kombinimin altına şöyle beyaz sandaletlerimi giydim ve elime de böyle beyaz bir çanta aldım. Bu şekilde de bence gayet hoş, gayet şık oldu. Evet, gerçekten tam bir yaz kombini diye düşünüyorum. Hoş, şık, böyle su gibi çok güzel, çok şık hissedeceğimiz kombinlerden bir tanesi. O halde devam edelim. Evet arkadaşlarım, bu siyah üstle şu kırmızı eteğimizi kombinlediğimde de şöyle bakar mısınız? Gerçekten çok hoş bir kombin olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlarım, son derece klas, son derece şık bir kombin. Kombinimizin arkadan görünümü de bu şekilde. Bu hoş siyah üstle kırmızı eteğimiz ve ben belinde şöyle ince bir kemer kullanmayı tercih ettim. Evet, bu ince kemerle de şöyle aradaki geçiş daha bir hoş oldu sanki. Bluzumuzla eteğimiz arasındaki geçiş böyle daha hoş, daha şık bir hal aldı diye düşünüyorum. Ve ben bu yıl böyle ışıltılı pırıltılı şeylerin çok moda olacağını düşünerek böyle bir çanta almayı tercih ettim. Aşağı yukarı her sezon Zara'da bulabileceğimiz şöyle şeffaf terliklerle ayakkabılarımı değiştirmeyi tercih ettim. Çünkü bu şekilde de gerçekten hoş, zarif ve hani boyumuzu kesmeyecek bir ayakkabı olarak düşünüyorum. Elimdeki bu pırıltılı çantamla da uyumlu. Evet arkadaşlarım, bu kıyafetimizi şöyle klasik bir şekilde kombinlersek de elimize böyle hoş bir siyah çanta alabiliriz. Ayağımızda siyah ayakkabılarımız ve şöyle özellikle akşam dışarı çıkarken veya özel bir davete katılırken bu kombinin son derece yerinde olacağını düşünüyorum. Ve tabii ki arkadaş toplantılarında güzel bir yemekte gündüz de kullanabiliriz.
Nasıl isterseniz. Evet, bu şekildeydi. O halde bakalım sırada ne var. Çizgili pantolonu bu şekilde kombinlemeyi tercih ettim. Ve gerçekten çok hoş olmadı mı? Çok özgün ve çok şık bir kombin olduğu kanaatindeyim. Ve kendimi bu kıyafetin içinde son derece konforlu, son derece şık hissediyorum. Ne yalan söyleyeyim. Çok zarif, çok şık ve özgün bir kombin. Bu yaz çok fazla göreceğiz bu tür modelleri. Ve ben Zara'da, Mango'da, Bershka'da farklı farklı renklerde pek çok çizgili pantolon gördüm. Çizgili gömlekler, çizgili pantolonlar, her şey çok moda. Özellikle de ben bu parçayı kullanmayı tercih ettim. Bana daha çok bu parça hitap ediyor, ne yalan söyleyeyim. Bu şapka kesinlikle hasır bir şapkada olabilir. Hatta daha hoş olabilir. Şu anda benim yakınımda hemen elimin altında bu şapka vardı. Ben bu şapkayı kullandım. Böyle bir çanta da olabilir veya böyle güzel acı kahve bir çantanız varsa o da gerçekten hoş olur. Hazır çizgili kıyafetler moda olmuşken ve çizgili kıyafetlerin de insanları daha zayıf, daha uzun gösterdiği ortadayken bu modayı hemen kullanalım derim. Ne dersiniz? Arkadaşlar ben hiç zaman kaybetmeden hemen bir tane aldım. <laughs> Şöyle. Peki bu kombinimi başka bir çantayla kullanabilir miyim? Hemen bakalım. Ben bu kombinimi şöyle bir hasır çantayla da kullanabilirim. Hasır çantaların da yazın ayrı bir güzelliği, ayrı bir estetiği oluyor. Ben de hasır çantanın bu etkisinden faydalanmak isterim açıkçası. Özellikle böyle yaz elbiseleriyle, yaz kombinleriyle hasır bir çanta kullanmak benim çok hoşuma gidiyor. Hatta çiçekçiden de şöyle bir buket çiçek alıp şurasına çantamı koyduğum zaman o kadar mutlu oluyorum ki hem estetik olarak çok güzel oluyor hem de ben kendimi çok mutlu hissediyorum. Eve geldiğimde de vazoma koyduğum böyle hoş bir çiçeğim oluyor. Gerçekten bu tür şeylerden mutlu oluyorum. Zaten hayatta küçük şeylerden mutlu olarak yaşanmaz mı? Bilmiyorum. Bence öyle. Devam edelim. Evet, sıradaki kombin gelsin o zaman. Evet arkadaşlarım, kırmızı eteğimizi şöyle beyaz bir crop topla kombinlediğimizde de çok hoş, çok şık bir kıyafet olarak karşımıza çıkıyor. Ben elime de şöyle Zara çantamı almak istedim. Ben bu çantayı birkaç yıl önce almıştım arkadaşlarım. Ama bu sezonda hemen hemen aynısını gördüm Zara mağazalarında. Eğer isterseniz siz de benim gibi böyle bir tane alıp senelerce kullanabilirsiniz. Tabii ki hoşunuza gittiyse. <laughs> Evet, bu kombinim de bu şekilde. Kırmızı eteğim, beyaz crop topum ki benim en sevdiğim iki renk kırmızı beyaz. Gerçekten bu kombini yaparken de her zaman çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu şekilde kombin yapıp giyinip sokaklarda gezerken de çok mutlu oluyorum. Çok rahat, çok şık, aynı zamanda da çok asil bir kombin olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Hatta bu kombinimizi böyle hoş bir şapkayla da tamamlayabiliriz. Çünkü hani güneşin tam tepede olduğu saatlerde böyle bir şapka gerçekten işimize yarar diye düşünüyorum. Ya da bir hasır şapka hoş olur. Evet arkadaşlarım, bu şekilde. O halde arkadaşlarım sıradaki kombin gelsin. Evet arkadaşlarım, bu sezondan bağımsız şıklık garantili üstle beyaz pantolonumu kombinlediğimde de şöyle bir görüntü çıktı ortaya. Gerçekten çok beğendim. Özellikle bu yaka detayı son derece şık bu bluzumuzun. Şöyle pantolonumuz, keten pantolonumuzun altında beyaz sandaletlerimiz. Böyle hem gece hem gündüz kullanabileceğimiz türden çok şık bir kombin. Şöyle arkadaşlarım, çantamızı değiştirerek de daha farklı bir görünüm elde edebiliriz. Böyle beyaz bir çanta da alabiliriz ya da kırmızı bir çantaya ne dersiniz? Hemen bakalım. Bence bu kırmızı çantayla daha da hoş oldu bu kombin. Gerçekten hani yıkılıyor derler ya. <laughs> Bu kombinle yıkılıyoruz. <laughs> Hani böyle arkadaşlarımızın yanına gittiğimizde o bugün de yıkılıyorsun derler ya. Sanırım o kombin. Yanılıyor muyum? <laughs> Arkadaşlarımızın yanına bu kombini yapıp gidelim ve bir deneyelim, ne dersiniz? <laughs> Evet, gerçekten çok hoş, çok şık, aynı zamanda da böyle farklı bir kombin. Özellikle üstümüze bir ceket aldığımızda bu kombini hem bahar akşamlarında, bahar serinliği olan günlerde hem de altındaki pantolonumuzu kot pantolonla değiştirerek ya da kumaş bir pantolonla değiştirerek kış günlerinde kullanabileceğimiz türden zamansız bir kombin diye düşünüyorum. Evet arkadaşlarım, devam edelim. Evet arkadaşlarım, Mango'dan almış olduğum elbise bu şekilde durdu üstümde. Şöyle gerçekten çok hoş, çok şık, cıvıl cıvıl bir yaz elbisesi. Böyle maxi ve midi boyları bu yıl çok fazla göreceğiz çünkü çok moda. Uzun zamandır çiçekli bir elbise giymemiştim. Neden bu iki bin yirmi beş yazı olmasın ki bu kadar da modayken?
Evet, böyle gerçekten çok hoş bir elbise olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu tür farklı şeyler hem günümüzü güzelleştiriyor, hem enerjimizi artırıyor, hem de kendimizi iyi hissetmemize neden oluyor. Ben de seviyorum açıkçası. Farklı kıyafetler denemeyi de seviyorum. Modayı takip etmeyi de seviyorum. Ben şöyle küçük hasır çantamla kombinledim bu elbiseyi ve sanırım hiç de fena olmadı diye düşünüyorum. Elbisemizin arkadan görünümü de bu şekilde arkadaşlarım. Son derece hoş, son derece şık bir elbise. O zaman bakalım sırada ne var? Şöyle turuncu bir çanta, böyle hoş bir şapkayla kombinlemek istedim bu hoş elbiseyi. Ve ayağımda da nüt tonlarda bir sandalet. Gerçekten çok hoş olduğu kanaatindeyim. Son derece şık bir kombin. Elbisemizi bu şekilde de kullanabiliriz. Böyle de bence çok hoş, çok güzel, yaz ruhuna uygun <laughs> tatlı kombinlerden bir tanesi olarak çıktı karşımıza. Evet arkadaşlarım, sizlere bu güzel elbiseyle veda etmek istiyorum. Çünkü ben gerçekten çok beğendim. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorum yapıp bana destek olursanız da çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler.